Devlet idaresiyle alakalı Rabbimize ne kadar hamd etsek az. Bugünleri biz hakikaten yüz, yüzlerce yıldır bekliyoruz bak. Yani Osmanlı'nın son döneminde dahil ederek ifade ediyorum ben. <coughs> Dolayısıyla gelmiş olduğumuz nokta hakikaten çok güzel bir nokta. Ama hala bu nokta itibariyle mağduriyetler devam ediyor ise buna bir dönüp bakılması lazım. Bunların görülmesi, anlatılması, hikaye edilmesi lazım. Bir şeyi bilgi olarak söyleyeyim. Biz elhamdülillah son yıllarda çok fazla haberdar olmuyoruz ama eskiden Hollywood'da, Hollywood sektöründe, oradaki daha doğrusu yapımlarda, e, yapımlardan daha çok haberdar oluyorduk. <coughs> Son zamanlarda daha az haberdar oluyoruz. Sebebi de bizdeki yapımların sayısının artması ya da pazar çok genişlediği için çok fazla ürünle muhatap oluyoruz. Ben şimdi çok samimi olarak şunu söyleyeyim size. Amerika'daki eyaletlerin ismini o eyaletlerin aksanıyla telaffuz edebilen ama hiç İngilizce bilmeyen birçok kişi size gösterebilirim. Birlikte çıksak sokağa, meydana, eyaletlerin adını ezberlemişler. Yani işte Massachusetts diyor mesela, Cleveland diyor. Mesela ya da e, Güney Carolina, neyse artık şimdi bunu çok güzel dile getiriyor. Bunların sebebi ne? Bunların sebebi televizyonda seyrettiğimiz o filmler, oynatılan o görseller. Adamlar kültürlerini bize öyle empoze ettiler ki bu empozeyi yaparken de bunu televizyonla, sinemayla başardı. Bizim özellikle son zamanlarda eğer kendi dünyamızla alakalı bir şeyi ifade etmemiz gerekiyorsa bunun için de yöntem olarak görseli, seyir ve sahne sanatlarını kullanmaktan başka da bir çaremizin olmadığını bize gösteriyor. Amerika Vietnam'da yenildi ama yenilmesini ifade eden değil, kazandığını ifade eden onlarca belki yüzün üzerinde prodüksiyona imza attı bu adam. <coughs> Biz bir kazancımızı ifade etmekten maalesef naçar kaldık, bir çaresiz kaldık, ifade edemedik. Yüz yılı geçmiş bir başarı olan Kuttül Amare'yi biz daha yenice T R T ekranlarında seyrettik. Daha üç beş yıl içerisinde. Ertuğrul Gazi ile alakalı, Osman Gazi ile alakalı süreç içerisindeki hikayeyi daha yeni yeni görüyoruz biz. Abdülhamit Han'la alakalı süreci biz daha yeni şahitlik ederek yahu bu adamcağız Kızıl Sultan değilmiş de çok düzgün bir insanmış demeye yeni yeni başladık millet olarak. Peki yirmi sekiz Şubat içinde yüz yıl mı beklememiz gerekecek?
yüz sene sonra yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla alakalı bahsi açan bir yapımcının olmasını mı bekleyeceğiz? Biliyorum bizi dinleyen, bizi işiten ya da bizi dinleyip işitecek olan hakikaten gani gönüllü idarecilerimiz, vekillerimiz, e, dirayetli e, bürokratlarımız var. İnşallah onlar adım atacaklardır diye inanıyorum, ümit ediyorum. Allah razı olsun diyorum size.